Ulan 2 dakika durmadı telefonla ha. Allah Allah. Ya Bilal, sen bu barbunya tipinle 3 tane kızı nasıl tavlayabildin lan? Ha? Ha bir de nasıl elinde tutabiliyorsun kanka?
Oğlum bende çene var, çene.
Ha.
Şov var bende, animasyon var, anladın mı? Böylelikle civar liselerinin hepsinde birer şubem var. Mesela Özel Sushi Lisesi, Fenasi Fen Lisesi, Muhterem Bayraktar Meslek Lisesi, hepsinde şubemiz mevcut.
Ha, hepsi de seni seviyor ha?
Yak lan beni kim sever? <laughs> Oğlum ben hepsine ayrı tip oynuyorum. Bir tanesine böyle tiki oluyorum baba. Öbürüne böyle inek öğrenci oluyorum. Okul birincisi hırslı. Bir tanesi de maço seviyor. Ona da öyle takılıyoruz icabında.
Tüp kadar boyu var, türlü türlü rolü var diyorsun ha. İşte o ya.
Tabii lan. Oğlum mesele kız arkadaş edinmekte değil. Mesele bütün kızların gönül kapılarını açabilmekte. Uyandiko! <laughs> Ha. O mu, o mu, o mu?
O. O oğlum mu? Merhabalar maymuncuk. Yine kızlar, yine lay lay lom değil mi? Lan seni hiç sevmiyorum. Ama öğrencimsin işte. Bir şey de yapamıyorum. Yani müfredat gibi bana dayatılmış bir şeysin lan. Dinleyin beni. Bakın, bugün 19 Mayıs çalışmalarına başlayacağız. Provalar okulumuzda yapılacak ve çevre okullarda okulumuza gelecek. Ne oluyor lan?
Hocam, bu çevre okullar derken ne kadar çevre? Yani kimler bunlar?
Ya yakın çevre işte ya. Özel Sushi Koleji.
Ha.
Ondan sonracıma Fenasi Fen Lisesi.
Oo.
Oo. Muhterem Bayraktar Meslek Lisesi.
Tamam.
Ben bittim lan, yandım ben.
Bir şey yok.
Bana bak. Eğer sen bir şiir ezberleyip okuma, <laughs> asıl o zaman ben seni nasıl bitiriyorum gör. Sana fena taktım çocuk.
Niye bunu?
Haberin olsun. Gözüm üzerinde. Gel lan buraya.
Nereye hocam?
Hocam.
Şu kürsüden bir adım uzaklaş. Yemin ediyorum çökerim tepene. Sen de saçlarını kes. Güzel çalış.
Kanka bunlar seninkilerin okulları ya.
Nereden aklına geldi? Oğlum manyak mısın? Bak bu olay anlaşılırsa 19 Mayıs'ta kule yapıp beni de üstüne oturturlar.
Tamam gel kardeşim gel, tamam boş ver. Sakin ol. Sıkıntı yapma.
Bilal.
Aa, birinci dalga geldi. Hoş geldin Özge. Seni arkadaşım Ozan'la tanıştırayım. En yakın arkadaşımdır. Hayırdır ya, senin canın mı sıkkın, neyin var?
Evet. Ya deneme sınavının sonuçları açıklandı. 96 almışım. Pelin Su'yla birinciliği paylaşıyorum. İlçe birincisi olmuşum. İnanabiliyor
Oha, tebrikler yenge.
Ulan.
Ne tebriği be? Ne tebriği? <laughs> Ben kimseyle bir şey paylaşamam. Birinciliği paylaşamam. Hele başka birini hiç paylaşamam. <laughs> Paylaşamam.
Bu ne lan? Cadı Sila gibi.
Oğlum.
Ha? Allah Allah.
Konuşma işte. Özgeciğim. İstersen sen bir tuvalete git. Çünkü bu kaybetmiş ve bitik halin çok itici.
Çok özür dilerim. Sana böyle gözükmek istemezdim.
Ben
Hemen gideyim de kendimi düzelteyim. Kızlar tuvaleti nerede?
İçeri gir.
Hı?
Böyle kol kola girmiş soldan yürüyen kızları görürsen peşine takıl.
Tamam.
Görüşürüz yenge. Ben niye böyle konuşuyorum ya?
Sirayet ediyor, sirayet oğlum ya.
Kızın vücudunun 4'te 3'ü hırs oğlum, hırs.
Neyse, birinci dalgayı atlattık. Birinci şok tamam kanka.
Bilal!
İkinci şok geldi bebeğim. Hoş geldin bebeğim.
Aşkım ya sence de çok iyi değil mi ya? Bizim kolejin de burada olması. Ya hoca böyle söyleyince ben OMG LOL ya böyle what the F?
Wow!
Kanka yenge galiba felç geçiriyor ya.
Oğlum konuşma öyle dur ya. Aa, bebeğim ya.
Ha.
Aa, ne haber, sen nasılsın? İyi misin? Her şey yolunda mı?
Ya iyiyim ya.
Hayat iyi mi ya? Ya ben sana bir şey söyleyeceğim abi. Aa, ben seni Ozan'la tanıştırdım mı?
Ha.
En yakın arkadaşım falan.
Merhaba, ben Ozan. Bilal'in en yakın arkadaşıyım. <laughs>
En yakın ama.
Evet.
Nasıl yani?
Abi ya.
Bilal'e en yakın biri varsa o da benim, tamam mı? Ben Bilal'in çıktığıyım. Anladın mı? Onun en yakını benim. Ben Bilal'in çıktığıyım. Çıktı. Anladın mı? Sen kimsin?
Ben girdiyim. Aynı derse giriyoruz yani. Sınıf arkadaşıyız biz Bilal'le. <laughs> Oh, MJ. Yeah. <laughs> Bilal help me kanka.
Ya abi ne oluyor falan ya? Ne oluyor abi? Yani bu kıskançlık falan ne oluyor abi? Yani kimi kimden kıskanıyorsun ya? İnanamıyorum abi sana bad girl.
Ya hocam ya çok özür dilerim ya, sorry ya. Ya ben kahvaltı yapmadım. Benim kan şekerim down, down, down ya.
Öylesin ya abi. Sen o zaman kantine geç. Geç abi. Geç abi. Ben geliyorum. Sen kendine yiyecek bir şeyler al. <laughs> Orada. Allah aşkına git. Özge kızlar tuvaletinden çıkınca buraya gelmesin. Ne olur idare et kardeşim.
Tamam kanka, hiç merak etme, tamam. Ha bu arada unutmadan ikili ilişkilerdeki zevkine tüküreyim kardeşim. Ha, hadi görüşürüz.
Ben de. Allah'ım.
Allah'ım inşallah Naime bugün okula gitmemiştir ya. Nabe.
Ha.
Söyledim mi abi?
Ya söyleyemedim abi. Ya çok sıra var hocam, bakmıyorlar abi.
O zaman dur bir de ben söyleyeyim abi. Yılmaz abi. Yılmaz abi. Yengenle bana bir yengen çek abi. Aa, kusura bakma darling, telefon çalıyor ring. <laughs> Ben bak.
Ya çabuk ol ha. Bak baydırma abi.
Hop. Okey, baydırmıyoruz ya. Alo canısı.
Alo.
Canısı. Ne yapıyorsun kızım? <laughs> Bismillah.
<laughs> Korktun mu lan? Ha? Gel lan şey yapmadık. Ha, affedersin ha.
Ne yapıyorsun?
Sağ ol. Al kardeşim. Eyvallah.
Korktun mu morktun mu yalnız bize ters bunlar biliyorsun. Bizim tek korkumuz korkusuzluğumuz Gülparem.
Helal olsun lan sana. Seni seviyorum, iyi adamsın.
Eyvallah.
Ha şimdi sizin okulda yapılıyormuş bu 19 Mayıs çalışmaları da.
Ha?
Hani hemen orada kendimi yazdırdım. İyi yapmış mıyım?
İyi halt ettin.
Ha?
Çok, çok iyi ettin, gül kokulum.
Aa.
Ben seni görünce aklım dilime mani oluyor biliyor musun? Yani nasıl söyleyeyim sana? Dilim falan sürçüyor belalım. Melalım.
Laflara bak lan, laflara bak. Oğlum elin ayağın dursun bak. Elin ayağın dursun.
Turşu istiyor musun?
Ha, bayıl.
Allah Allah.
İstemiyorum abi. Kokuyor, kokuyor abi.
Ne kokuyor?
Ciğerim yanıyor, ciğerim aşktan.
Ha.
O kokuyor, ne kokacak ya? Kız, sen ne yapıyorsun?
Abim ya, anamla kapıştık. Okulu bırakacağım dedim. Sanki bir şey var ya hani. Öyle deyince bana bir kürek çekti. Ha, hırpalaştık biraz yani o şey.
Mayonez.
İstemiyorum abi. Taktım bunu, bırak abi. Ya annenle kapışmış olabilirsin baby. Yani normal bunlar. Ama ikili ilişkilerde communication çok önemli abi.
Bir...
Yani çok takılma falan ya.
La ne diyorsun ya? Adam gibi konuş la.
İyiyim ya. Bir şey yok. Kız seni görünce aklım dilime mani oluyor demiş miydim? Ben oraya geçtik mi?
Orayı geçtik ya, dur dur şimdi.
Ha. Ha.
Sen yan yan kimle konuşuyorsun?
Kimle konuşacağım ya?
Ha?
Bilal bakar mısın artık?
Bir dakika. Bilal. Şimdi tek yumruk, Tek soru, tek cevap hakkım var.
Ha.
O kız kim?
Hangi kız ya?
Aa şurada arkası dönük seni bağıran kız kim?
Kız değil o, erkek erkek kızım.
Etek giyiyor oğlum Bilal.
İskoç ulan, İskoç ya. Bizim İngilizce hocası o kızım ya. Allah Allah sen de ha. Bu bana sözlüde soru sordu, ben de lah yapıştırıverdim cevabı. Şimdi bana yengen ısmarlıyor. <laughs>
Ha, ola hocaya mı çatacaktım? La zaten geçen gün bir tane çocuğu yamuk yumuk ettim beni aldattı diye. Disiplinliktim çok kötü olurdu bak.
Aa. Niye öyle bir şey yaptın ya?
Öyle bir şey yaptım. Bir kızla gördüm ben bunu. Ondan sonra o kıza bu ellerle bakıyorsun. Çat! Bu gözlerle mi? Çut! O bölgeyle mi affedersin?
Tamam ulan, tamam ya.
Hani o şekil bir tersi oldu.
Meslek sesi. Kız anons geldi, meslek sesi içeri diyor. Hadi koş, koş.
Ha, iyi provadan önce bir küçük su dökeyim gelin ben o zaman.
Dayım mısın ya?
Bilal.
Ha be.
Al yengen.
Eyvallah abla.
Kimdi o kız mı abi?
Hangi kız bu abi? Ha şey, yengem abi. Yengem o, Ozan'ın sevgilisi abi.
Öyle olsun bakalım ya. Ya abi biliyorsun ben kıskanç filanım yani bak. Ya seni şoförüme filan dövdürürüm anladın mı?
Ha.
Neyse ben tuvalete gidiyorum abi yani prova öncesi. Bekle beni burada.
Eyvallah abi.
Okey.
Oka. Oka. <laughs> Allah'ım ne olur bugün bitsin. Ergenlikten hemen çıkacağım söz.
Kanka, kanka senin hatunu bekledim bekledim çıkmadı.
Kanka.
Kolejli olan nerede?
Tamam ben durumu çok güzel idare ettim.
Heh.
Naime'ye senin sevgilin dedim, tamam o işi çözdüm. Zaten kız tuvalete gitti.
Kolejli olan nerede?
O da tuvalete gitti.
Sen manyak mısın kanka ya? Üç tane kız tuvalette yalnız kalırsa ne olur?
Ne olur oğlum?
Kanka olurlar oğlum, kanka.
Ozan sen bunu tut
Ben niye bunu tutuyorum?
Ya çok tatlı birisin sen.
Önemli değil, sağ ol.
Tam benim kafa dengimsin.
Eyvallah, eyvallah.
Ya abla yani.
Konuşma da bana.
Kızlar, sizi sevgilimle tanıştırayım.
Ama ben de sizi tanıştırayım, o da burada.
Pardon bir dakika. Ben yine olay... Şimdi benimki de burada. Dolayısıyla biz şimdi şurada üç tane kızız ya.
Evet.
Burada iki tane erkek var.
Evet.
Bunlardan hangisi adi o zaman?
Abi.
Sıkışıklık var yani.
Ulan sen ne biçim adamsın? Lan sen ne biçim adamsın ya Ozan? Ulan utanmıyor musun iki kızı aynı anda idare etmeye? Püh sana yazıklar. Evet kanka.
Nasıl ya?
Yazıklar olsun sana ikili ilişkilerde ikili kalmayan insan.
Kızlar üzülmeyin. Eminim bir gün sizin de benim sevgilim gibi bir erkek arkadaşınız olabilir.
Hocam yani sen şaşırdın galiba ya. Ya Ozan sizin sevgiliniz değil mi?
Yo.
Bir dakika, şimdi Ozan sizin sevgiliniz değil mi?
Yo.
Yo.
Bir dakika, bir dakika. Asıl Ozan sizin sevgiliniz değil mi?
Yok.
Yo.
Bütün kombinasyonlar bittiyse ve ben sizin sevgiliniz değilsem o zaman sizin sevgiliniz...
Evet.
Biraz mantık.
Aa, Bilal. Nerede o?
Bilal.
Gel buraya.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.